yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Gazze'de terörist İsrail'in katil başbakanı Netanyahu başta olmak üzere savaş kabinesi Gazze'de soykırım yapmaktadır. yirmi binden fazla masum çocuğu, işte burada çocuklarımız var. Masum çocuğu katletmiştir ve bugün yüz binlercesini de açlığa mahkum etmektedir. Ve çocuklarımız açlıktan hayatını kaybetmektedir. Pek çoğu adeta bir deri bir kemik kalmıştır. Ve o görüntüleri izlemeye hiçbirimizin yürekleri tahammül edememektedir. Ama maalesef başta İslam ülkeleri olmak üzere bütün dünya devletleri ve yöneticileri, elbette ki aralarından buna tepki koyanlar var, açıklama yapanlar var ama uluslararası kuruluşlar nezdinde hiçbir adım atılmamıştır. Atılan adımlar da terörist ve Siyonist İsrail tarafından hiçbir şekilde karşılık bulmamakta, hiçbir uluslararası hukuka uymamakta, hiçbir kararı da tanımamaktadır. Peki bu gücü nereden almaktadır? Bu gücü Amerika Birleşik Devletleri'nden ve onun hem bugünkü hem de dünkü başkanlarından almaktadır. Ben buradan bir kez daha tüm İslam ülkelerine bir çağrı yapıyorum. Diyorum ki bir araya gelin. İşte şimdi Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Bey çağrı yaptı. Ne dedi? İslam İşbirliği Teşkilatı'nı acil toplantıya çağırdı. Şimdi bu toplantıda şöyle bir karar alınması lazım. İsrail'e bir hafta ya da on günlük bir süre verilmeli. Bütün yardımların içeriye girmesine izin vermesi noktasında tam bir ateşkes ve bütün bu İslam ülkeleri, İslam İşbirliği Teşkilatı, yanılmıyorsam yüz on üye ülke oraya üye. Hepsi ortak bir yardım kuruluşu hazırlayacak, yardımları hazırlayacaklar ve hepsinin yüz on İslam ülkesinin bayrağının çekili olduğu gemiler ya da karadan araçlar harekete geçirecekler. Gazze'ye yardım için çocuklar ve insanlar açlıktan ölmesin diye. İsrail şayet buna silahla karşılık verirse, askeri olarak müdahale ederse o zaman bu yüz on ülke aynı anda İsrail'e karşılık vermelidir. Çünkü artık dayanılacak nokta geçilmiştir. Sabır taşı çatlamıştır. Onun için diyoruz ki korkmaya, çekinmeye gerek yok. Dünya savaşı mı çıkacak? Çıksın. Kıyamet mi kopacak? Kopsun. Ama o mazlumlar yalnız bırakılmasın diyor.